Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz cenaze törenlerinde Türkiye'nin en önde gelen e, sanatçılarıyla, siyasetçileriyle, star isimlerle röportajlar yapıyorum sizler için. Ee, işte son zamanları yine e, Orhan Gencebay beyefendi gibi star sanatçılarımızla e, cenaze törenlerinde röportajlar yaptım. E, tabii ki bu röportajları samimi söylüyorum sizler için yapıyorum ve sanatçılarımızı e, sizlerle buluşturmaya gayret ediyorum. Buradan bana röportaj veren her bir sanatçımıza ve siyasetçimize ayrı ayrı teşekkürlerimi, e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bana inandıkları, güvendikleri ve röportajlar verdikleri için. Evet arkadaşlar, işte son zamanları yine bu star isimlerle yaptığım röportajları sizler için yayınlıyorum. Hangisi halam? Ee, Tamer Bey efendim merhabalar, başımız sağ olsun. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir sanatçı son sırada oluyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz?
Vallahi hepimiz çok üzgünüz. Ben hem bakanlığım adına hem diğer sanatçı arkadaşlarım adına buradayım.
Evet.
Mekanı cennet olsun. Çok üzücü.
Amin. Ee, Sevda Ferdağ Yeşilçam'ın böyle çok mihenk taşlarından birisiydi değil mi Tamer Bey?
Doğru tabii ki.
Ee, siz de tabii sanatçı kökenli bir e, yöneticisiniz. Ee, Sevda Hanım'ın herhangi bir projede yer almış mıydınız?
Hayır, ne yazık ki yer almadım. Yer almayı çok isterdim ama.
Evet. Biz efendim
Böyle olmayı istemezdim.
evet. Biz de size bütün milletimiz adına başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli sanatçı son soruyor. Neler söylemek istersin Ahmet Bey?
Sevda Hanım çok kıymetli bir insandı.
Evet.
Hem sanatçı olarak hem yurttaş olarak örnek aldığımız birisiydi. Çok öncü işler yaptı Türkiye'de. Cesur bir oyuncuydu.
Bir de efendim şöyle söyleyeyim.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Yeşilçam'ın son kalan böyle e, kıymetli oyuncularından biriydi değil mi Ahmet Bey? Ondan toplum olarak öğrendiğimizde çok e, kıymetli değerler vardı.
Doğru.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Sağ olun. Ee, siz e, peki ortak bir projede birlikte olmuş muydunuz Ahmet Bey?
Biz tabii beraber oynadık uzun yıllar önce ama çok uzun zamandır komşu ve arkadaşız zaten.
Evet. Efendim başsağlığı ve sabırlar diyor.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok da teşekkür ederiz. Mersi, sağ olun.
Meltem Hanım efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Başımız sağ olsun. Bugün çok kıymetli bir sanatçıyı, çok değerli, çok yönlü bir sanatçı son sürüyor. Neler söylemek istersiniz?
Dediğiniz gibi çok kıymetli bir tiyatro insanını kaybettik.
Öğretmendi değil mi aynı zamanda?
Ee, o kadar güzel eserler bıraktı ki arkasında. Sahnede yer aldığı, şarkı söylediği, e, tiyatro eserlerinde yer aldığı, dizilerde oyunculuk ve sinema filmi Ah Güzel İstanbul unutabilecek eserlerden değil. E, kendisiyle çalışma imkanı,
Meltem Hanım sizin de kendisiyle yolunuz kesi, yolunuz kesişmiş miydi?
evet, kendisiyle Biz Size Aşık Olduk isimli dizide annem oynamıştı ve e, beraberce çalışma imkanı elde etmiştim.
Ne güzel.
E, çok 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 mutluyum kendisiyle çalışabildiğim için.
Size de çok güzel anlar Bıraktı.
Tabii ki.
Evet, biz de sizlere başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Çok çok teşekkürler.
Hepimize teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok eski dostluğumuz vardı kendisiyle. Son zamanlarda görüşemiyorduk ama hadi benim oğlumun da tiyatro öğretmeniydi. Onun için iyi tanırım ve çok severim. Harika bir insandı da. Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Orhan Bey efendim bir, birlikte böyle bir projede yer almış mıydınız?
Başımız sağ olsun. Biz onunla evvelce çok görüştük, beraber olduk.
Hı hı.
E, beraber çalı, müzik çalışmaları da yaptık. Ece tiyatrolarını da tabii çok izledik.
Çok yönlü bir sanatçıydı değil mi?
Çok yönlü. Hem tiyatro hem müzik her bakımdan. Üstelik yurt içi yurt dışı çok çalışmaları vardır. Çok büyük hizmetleri vardır. Yani istisna kişilerden biri ve oğlumun da tiyatro öğretmenidir.
Ne güzel maşallah.
Sevim Hanım, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok üzgünüm. Ayla Hanım çok değerli bir insandı gerçekten. Ayrıca Gökhan'ın da çok büyük bir emeği var. Allah rahmet eylesin, nurlarda uyusun diyorum.
Evet, biz de bu vesileyle öğrenmiş olduk. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Orhan Bey başımız sağ olsun. Biz de İstanbul Sesi olarak başsağlığı ve sabırlar diyor. Sağ olun, var olun. Evet, bakalım bize Bora abi ne anlatacak. Bora abicim merhabalar, yayınıma hoş geldin.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Vallahi iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
İzliyoruz güzel e, röportajlarınızı YouTube'da.
Eyvallah.
Şimdi şöyle, burası benim asker arkadaşımın yeri.
Hı?
seksen beş yılında birlikteydik onunla. Demek ki otuz beş yıl evvel Erzincan'da birlikte askerlik yaptığım bir arkadaşımın işlettiği bir yer ve yeni.
Abi askerliği ne olarak yaptım? Ben e, bize...
Ben erdim ama çok güzel zamanımı verdim.
<laughs> Anıların oldu.
<laughs> Erdim, çok güzel zamanımı verdim. Şöyle ki on sekiz, on sekiz ay askerlik yaptım ben.
Güzel oldu.
Ee, aslında böyle yirmi sekiz gün yapıp hani konuşup konuşup bitiremeyenler var ya, onlarla bir ben konuşmak isterim gerçekten ve her Türk gencinin e, belki beni e, biraz sakil bulabilirler ama benim yaptığım gibi bir askerlik yapmasının faydası olacağına inanıyorum.
Estağfurullah.
Çünkü ben e, zaman idaresini, e, randevularıma zamanında gitmeyi ve programlı olmayı tamamen askerlikten öğrendim. Dolayısıyla e, o sistemin içerisine girip onun içerisinde e, on sekiz ay olmaz da on iki ay olur. Önemli değil benim kadar.
Ama dibine kadar askerlik yapmışsın abi. Eskiden öyleydi.
Tabii ki, tabii ki çok, çok ciddi askerlik yaptım.
on sekiz aydı. Evet. Gerçekten öyle yani.
E, şerefimle, namusumla çok kral bir askerlik yaptım.
Vallahi. Ne güzel.
O yüzden şimdi anlatmaya kalkarsam e, gerçekten seksen yıl sürer.
Bitmez askerlik anları. Evet.
Sağ olun.
Ee, Safiye Hanımcığım merhabalar. Efendim İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok büyük bir sanatçıya son sulu oluyoruz Yüksel Hanım. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok üzgünüz. Çok üzgünüm ben. Çok değerli dostum, arkadaşım. Kendisi tabii.
Sizin de yakın bir e, arkadaşınız değil mi?
Tabii tabii kendisi Johannesburg'daydı ama tabii kalben birlikte ara ara telefonla görüşüyorduk. Sürekli görüşüyorduk. Türkiye'ye geldiği zaman mutlaka görüşüyorduk. Çok değerli birini kaybettik. Daha da gençti. yetmiş üç yaş değil çünkü.
Evet, evet.
Ee, kültürüyle, bilgisiyle, sanatıyla gerçekten mükemmel bir insandı. Ee, ailesine Allah sabır versin diyorum. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Üzgünüm, çok üzüldüm, çok.
Amin. Efendim biz de sizlere e, milletimiz adına başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Çok sağ olun. Amin, amin.
Amin. Çok teşekkürler.
Ve kızına, ailesine, torununa.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Çok çok teşekkürler.
Sağ ol.
Masum Bey efendim merhabalar. İstanbul Ses kanalımız var. Bugün tabii çok kıymetli oyuncumuzu sonsuzluğa uğurluyoruz. Neler söylemek istersiniz? Sizin de çalışma arkadaşınız.
Çok sevdiğim bir dostumdu. Çok iyi bir insandı. İyi bir sırdaştı. İyi bir yol arkadaşıydı. Onur abi hepimiz çok seviyorduk. Ben hem sevenlerine hem de ailesine başsağlığı dileklerimi
Sağ olun. Biz de sizin nezdinizde bütün sanat camiasına ve milletimize başsağlığı diyoruz. Ama şunu da söyleyeceğim Masum Bey. Ee, sinema sektörünün dışında da çok da güzel bir kalbi var değil mi insan olarak da? Yani hani tanıyanlar bilir onu.
Tabii tabii biz zaten dizilerin, filmlerin dışında da dostluk devamlı bize gelir gider. İşte zamansız ölümler.
Hayat işte değil mi? Evet, çok çok teşekkürler. Başımız sağ olsun. Sağ olun, var olun.
üç yüz elli Kılıçdaroğlu, sekiz yüz sekiz yüz elli. Evet. üç yüz elli de Özgür.
Mustafa Bey efendim merhabalar.
Tabii Özgür değil.
İstanbul Sesi kanalımız var. Efendim bugün çok e, kıymetli bir gazeteciye son soru uğurluyoruz. Neler söylemek istersiniz Rauf abi hakkında?
Rauf, Rauf abiyle uzun yıllardan beri beraberdik. Çok değerli bir kalemdi. Ulusal birlikten yanaydı. İnançlara saygı laiklikten yanaydı. E, ötekisi olmazdı. Ben de Erzincan'dan Rauf abinin bugününde bulunmak için özellikle geldim. Gelmesem vicdanen rahatsız olurdum. Ee, Rauf abi toplumun her kesimini birleştiren çok değerli bir yazardı. Mekan cennet olsun.
Ondan çok şey öğrendik değil mi gerçekten?
Evet, evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Başımız sağ olsun.
İyi, hamdolsun. Sen de iyisin inşallah. Biraz ağlıyoruz ya. Yaşlandıkça ağlıyoruz böyle.
Efendim merhabalar. Başımız sağ olsun. İstanbul Sesi kanalımız var.
Allah razı olsun.
Neler söylemek istersiniz bugün Nuri Bey'i son soru uğurluyoruz efendim.
Allah gani gani rahmet etsin. Ben ta talebeliğimden tanıdım. Babamın dostu olan. Türkiye'nin yetiştirdiği çok büyük sanatçılardan biri ve iyi de bir insan. Temiz, pak, kimseye bir zarar olmaz, iyiliği olur. İşte hayat bu tabii işte. Tabii ömrünü tamamlayınca tabii ömrün sonu bu şekilde bitiyor. Allah herkese bir yerde de öyle güzel bir yaşam ve iyi şekilde anılmayı nasip etsin. Hiçbirimiz sonsuza kadar kalmayacağız.
Amin. Amin inşallah. Amin. Başımız sağ olsun.
Amin.
Çok çok teşekkürler.
Amin.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Ben de bir dua edeyim. Bir bizim Elazığlıların da bir cenazesi var, oraya da gittim.
İnşallah.